Bahçedeki güvercinle kurnaz kartal. Güneşli bir öğleden sonra Pıtırcık, bahçedeki gül fidanının yanında oynarken duvarın üzerine yorgun görünen bir kartal konmuş. Adı Kanatlıymış. Sesi titreyerek, "Ah güvercin kardeş, ben çok hastayım. Evim bulutların üstünde ama bu halimle oraya uçamam" demiş. Merhametli Pıtırcık hemen yardım etmek istemiş. "Üzülme kanatlı abi, seni oraya götürürüm" demiş. Küçücük kanatlarıyla bütün gücünü kullanarak kartalı taşımış. Uzun bir yolculuktan sonra bulutların üstündeki güzel eve ulaşmışlar. Kanatlı içeri girince birden toparlanmış. Kapıyı sertçe kapatıp kilitlemiş. "Artık numaraya gerek yok," demiş kötü bir gülümsemeyle. "Sen benim akşam yemeğim olacaksın." Pıtırcık korkudan dona kalmış. Tam o sırada güçlü bir rüzgar uğuldarcasına esmiş. Pencereyi kırmış. Pıtırcık fırsatı değerlendirmiş. Kanat çırparak dışarı kaçmış. Rüzgar ona yardım etmiş ve fısıldamış. "İyilik güzeldir ama herkese inanmak akılsızlıktır. Her tatlı söz iyi niyet taşımaz." Pıtırcık bahçesine sağ salim dönmüş. O günden sonra yine yardımsever kalmış ama artık daha dikkatliymiş. Herkese güvenmeden önce kalbinin sesini dinlemeyi öğrenmiş. Masalın dersi: İyilik yaparken dikkatli olun. Bazı insanlar tatlı sözlerle kötü niyetlerini gizlerler. Gerçek yardım, akıl ve kalple birlikte yapılır. Masalımız burada bitti. Fakat üzülmeyin. Masal dolabımızda yüzlerce masal var. Onun için ne yapıyoruz? Tabii ki abone oluyoruz. Hoşça kalın.